Anayasa, eski adıyla kanun-i esasi yani temel kanun. Bir devletin yönetim biçimini ortaya koyan, yasama, yürütme, yargı erkinin nasıl kullanılacağını belirten, yurttaşın hak ve ödevlerini tarif eden sözleşme metni. Anayasalar burjuva demokrasilerinde ortaya çıkarak dünyanın diğer devletlerinde de örnek alınır hale gelmişti. Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasal süreci Osmanlı İmparatorluğu'ndan devraldığı deneyimler, kutuplaşmalar, tartışmalar eşliğinde ilerledi. Bugün bir kez daha yeni anayasa tartışmaları yapılıyorken, Osmanlı'dan Türkiye'ye geçiş evresinde kabul edilen bin dokuz yüz yirmi bir tarihli kısa anayasa bir nirengi noktası olarak sık sık hatırlatılıyor.
Milli mücadelenin meşru zeminini oluşturan anayasa bin dokuz yüz yirmi bir yılında, yani savaşın en şiddetli günlerinde hazırlanıp yürürlüğe girmiştir. Tek başına bile milletimizin ve ülkeyi yönetenlerin hukuki meşruiyet konusundaki hassasiyetini bu anayasa göstermeye yeterlidir.
Milli egemenlik dediğimiz bir kavram var. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'ndan şimdiye kadar bütün anayasalarda yer alan bir hüküm var. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir der. Cumhuriyetin kuruluşunda yirmi bir Anayasası'nda hakimiyet bila kaydı şart milletindir diye ifade eder.
Gelin bugün ilk meclisin ruhunu ve bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasını aşacak bir çaba içerisinde olalım. Gelin demokratik, laik, adil bir cumhuriyeti hep birlikte kuralım çağrısını biz de yeniliyoruz.
Peki kabulünün üzerinden yüz yılı aşkın süre geçmiş olmasına rağmen bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası neden hala gündemde? Hangi şartlarda kimler tarafından hazırlanıp kabul edildi? Bugün en çok tartışma yaratan maddeleri neler? Gerçekten de çoğulculuğa dayanan ilerici ve kapsayıcı bir anayasa mıydı? Yoksa milli mücadele döneminde hazırlanmış, geçici, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın yanında önemsiz kalan bir anayasa mıydı? Savunan ve karşısında duran taraflar hangi yaklaşımları ortaya koyuyor? İlke T V Haber Merkezi Kayda Değer programının ikinci bölümünde bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı mercek altına alarak bu soruların yanıtını arıyor. bin sekiz yüz sekizden bin dokuz yüz seksen ikiye yüz yetmiş dört yıldır tartışmaların bitmediği anayasa yapma süreci. on dokuzuncu yüzyılın başında Osmanlı İmparatorluğu'nda senedi ittifakla başlamış anayasa yapma yolculuğunun son durağı on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinin ardından gelen bin dokuz yüz seksen iki Anayasası oldu.
yüzde doksan ikiye yakın bir halk oyuyla kabul edilen darbe anayasası kısa bir süre sonra sivil anayasa yapma taleplerini, çabalarını beraberinde getirdi. Fakat kırk iki yıldır üzerinde yirmi bir defa değişiklik yapılmış olan seksen iki anayasasının yerini alabilecek yeni bir anayasa üzerinde hiçbir iktidar döneminde tam bir uzlaşı sağlanamadı.
Sandıkları evetle patlatmaya hazır mıyız? Mesele bu.
Diyorlar ki bu anayasa değişikliğine evet derseniz on iki Eylül darbesini yapanlardan hesap soracağız. Siz buna Allah aşkına inanıyor musunuz?
Bu muhteşem manzara ülkem için bir hayır yeter diyenlerin buluşmasıdır.
Türkiye'nin gündeminde bugün bir kez daha iktidara geldiği iki bin iki yılından itibaren sivil anayasa, yeni anayasa, katılımcı anayasa, kuşatıcı anayasa gibi başlıklar altında talep ve çalışmalarda bulunmuş AK Parti'nin öncülüğünü yaptığı yeni anayasa çalışmaları var.
Türkiye'yi milli irade eliyle hazırlanmış sivil ve özgürlükçü bir anayasaya kavuşturmak istiyoruz. Bunu başarmamız demokrasimizin üzerindeki son bulutların da dağılması anlamına gelecektir. Türkiye Yüzyılı vizyonumuzun en önemli hedeflerinden biri bu olacaktır.
on dört Mayıs iki bin yirmi üçteki genel seçim ve Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde yeni anayasaya dair atılmış olan adımlar ve beraberindeki tartışmalar otuz bir Mart iki bin yirmi dörtteki yerel seçim gündemiyle kısa bir kesintiye uğramıştı. Fakat Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'un yerel seçimlerin hemen sonrasında iki Nisan iki bin yirmi dörtte sarf ettiği sözler anayasa tartışmalarını yeniden ama biraz farklı bir şekilde hareketlendirdi.
Türkiye'nin yüz elli yıllık tarihi içerisinde hep birilerinin milletten üstte kendini gördüğü, ülke yönetme yetkisini kendisinde gö-, kendilerinde gördüğü ve bu çerçevede anayasayı yapma işini de millete bırakmadığı, kendilerinin yaptığı bir takım darbe ürünü anayasalarla Türkiye yönetilmiştir. Şimdi tekrar aynen bin dokuz yüz yirmi bir anayasasında olduğu gibi Türkiye'nin katılımcı, güçlü bir anayasa yapma imkanı bu mecliste vardır. Yeter ki iyi niyetle samimi olarak bu meselenin takipçisi olalım.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ve milletvekillerinin katılımıyla mecliste düzenlenen iftar programında Kurtulmuş'un yapmış olduğu bu konuşmada geçen küçük bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası vurgusu mevcut anayasa tartışmalarını hararetlendirirken büyük bir tarihi parantezi de yeniden açmış oldu.
Elbette seçimler sonrasındaki yeni anayasa tartışmaları sadece bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası başlığı altında yapılmadı.
Anayasanın dördüncü maddesi olmasın diyoruz. Anayasada değiştirilemez maddeler olmaması demek, bütün o değiştirilemez dediğiniz maddelerin hepsini değiştirelim anlamında değildir.
Özellikle Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'nun mevcut seksen iki Anayasası'nın ilk üç maddesindeki hükümlerin değiştirilmezliğini vurgulayan dördüncü maddesine dair bu madde gelecek nesillerin iradesine ipotek koymaktır, diğer maddeleri oturalım beraber yazalım şeklindeki itirazı kamuoyunda ve siyasiler arasında daha yoğun tartışmalara sebep oldu. Aslında bir başka açıdan bakıldığında Hüdapar lideri Yapıcıoğlu'nun itirazıyla bu itiraza Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'dan M H P'nin ve C H P'nin kurmaylarına uzanır şekilde ivedilikle verilmiş tepkileri de yine bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası başlığı altında yapılan tartışmalardan biri olarak görmek mümkün.
Madem zoruna gidiyordu ilk dört madde, niye geldin yemin ettin ve milletvekili oldun? Ama burada suçlu o değil. Bunun gibi insanlar tarihte çok oldu. Cumhuriyette, laiklikle, tarihiyle, üniter yapıyla sorun olanlar.
bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın Türkiye'de süregelen anayasa tartışmalarında yol gösterici bir kaynak olarak hatırlatılması iki binli yılların sonuna kadar uzanıyor. Kürt siyasi hareketi ve liberal sol aydınların katkılarıyla bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası birinci Meclis'in tozlu arşivinden indirilerek güncellenmesi şartıyla ve hemen ardından kabul edilen bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'yla kıyaslanmak suretiyle aktüel tartışmalardaki yerini aldı. İslam tandanslı siyasi oluşumlarında kısa bir süre sonra dayanak göstermeye başladığı bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı gündemleştirmek, Türkiye'de kurulu düzen içinde olmasa da tarihsel seyir içinde bir tartışma yürütme fırsatı veriyor. Bununla birlikte milliyetçi ve ulusalcı kesimler bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası tartışmalarında oldukça reaksiyoner bir tavır gösteriyor. Bu kesimler Osmanlı İmparatorluğu'nun sonlanışına paralel şekillenmeye başlamış devlet için bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın temel olduğunu, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın ise savaş koşullarında hazırlanmış, geçici, bugünkü tartışmalara dair dikkate değer pek öğe barındırmayan bir anayasa olduğunu savunuyor.
Sonra bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası, o klasik bir anayasa değil, savaşı yapabilmek için kaleme alınmış bir hukuk kompozisyonudur. Klasik anayasamız yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde kabul edilmiş olan anayasadır.
bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'ndan hareket etmek Kurtuluşa yani İstiklal Savaşı'na evet, kuruluşa yani Türkiye Cumhuriyeti'ne hayır demektir.
Çünkü bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın on birinden on dördüncü maddesine kadar olan bölümlerde illere özerklik meselesi vardır. Federasyonu çağrıştıran maddeler vardır o günün şartları içerisinde.
bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası hatırlatmaları yapılacak, hazırlanacak bir anayasa, Türkiye'nin bölünmesi ile sonuçlanabilecek bir sürecin başlangıcıdır. Ve zannederim ki Büyük Orta Doğu Projesi denen projenin de bir devamıdır.
Gazeteci Merdan Yanardağ ise sol eğilimli bir gazetede iki bin yirmi bir yılında yayımlanan Yeniden Kuruluş Anayasası mı, Yeni İstibdat mı başlıklı yazısında şöyle diyordu.
Erdoğan'ın bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı örnek alacaklarını belirtmiş olması da önem taşıyor. Çünkü böylece hem mevcut devlet ve rejimle yanıltıcı bir süreklilik bağı kuruluyor, hem de bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın ikinci maddesinde belirtilen devletin dini İslam'dır hükmünün yeni anayasaya konulması için bir meşruiyet zemini yaratılmak isteniyordu.
bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın niteliğine, ne tür şartlar içinde hazırlandığına ve hangi maddelerin tartışma yarattığına geçmeden önce hafıza tazelemekte yarar var. Milliyetçi, ulusalcı kesimlerin tepkiselliğini ve anayasalar üzerine çalışan akademisyenlerin çalışmalarını bir yana bırakırsak, medyada ve siyasiler arasında bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'na yakın zamanlı atıfların özellikle iki dönemde yoğunlaştığı fark ediliyor. İlki, kamuoyunda çözüm süreci olarak bilinen iki bin on üç iki bin on beş arası dönem. İkincisi, iki bin on sekizdeki genel seçim öncesinde kurulmuş Millet İttifakı'nın ardılı olan Altılı Masa'nın toplantılarıyla gündemde yer edindiği iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç arası dönem. Bu nedenle bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın Türkiye'de siyasi iklimin görece yumuşadığı, diyalog kanallarının açık olduğu ve uzlaşma imkanlarının arandığı dönemlerde sıklıkla gündeme gelmesi tesadüf olmasa gerek. Çözüm sürecinin yürütüldüğü dönemden bir örnek vermek gerekirse, uzun süreli AK Parti milletvekilliğinin ardından H D P milletvekilliği de yapmış olan hukukçu Dengir Mir Mehmet Fırat, liberal sol eğilimli bir gazetede iki bin on üçte yayımlanan köşe yazısında Türkiye'nin anayasa serüvenini özetlemek için tren benzetmesini kullanıyordu.
Sevdiğim bir benzetmeyle Türkiye'nin anayasa serüveni eski yolcu trenlerindeki düzen gibidir. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'yla halkın rahat ve konforlu birinci sınıf kompartmanda seyahat ettiği bir dönemi, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'yla halka sizi yandaki ikinci sınıf vagona alalım diyerek daha az konforlu kompartmanda seyahat ettirildiği bir dönemi ve bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'yla halkın üçüncü sınıf pis kokan sıkışık kompartmanda seyahatte zorlandığı bir dönemi algılarım.
Ancak bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'yla halk ıssız bir istasyonda trenden indirilmiştir.
Hükümete yakın bir gazeteye verdiği söyleşide bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'ndaki kapsayıcı yurttaşlığın bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'yla menfi anlamda değiştiğini, iki bin dokuz gibi erken sayılabilecek bir yılda söylemiş olan Selahattin Demirtaş, yine H D P eş başkanı olarak iki bin on altı yılında yaptığı bir grup konuşmasında da anayasa tartışmaları için yirmi bir Anayasası'nı bir çıkış noktası olarak işaret ediyordu.
Kimse kendi anayasasını dayatmadan, bir partinin anayasası Türkiye'ye dayatılmadan bin dokuz yüz yirmi bir anayasası dediğimiz çoğulculuğu da esas alan bir anayasa üzerinden belki tartışmalar yürütülebilir.
Milliyetçi ve İslamcı kesimin aykırı çıkışlarıyla bilinen ismi şair İsmet Özhase, iki bin on ikide katıldığı bir televizyon programında Genç Cumhuriyet'in bir İslam Cumhuriyeti olarak doğduğuna yönelik savını yirmi bir Anayasası üzerinden örneklendiriyordu.
bin dokuz yüz yirmi üç yılının yirmi dokuz Ekim'inde ilan edilen Cumhuriyet bir İslam Cumhuriyeti'ydi. Teşkilat-ı Esasiye Kanunumuzun ikinci maddesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dini dini İslam'dır şeklinde değiştirildi. Yani bin dokuz yüz yirmi üçte oldu bu. yirmi bir Anayasası üzerinde yapılan değişiklikti bu.
Türkiye siyasi yelpazesinin geniş bir bölümünü doğrudan ve dolaylı olarak temsil etme iddiasındaki Altılı Masa'nın Cumhur İttifakı'na karşı bir muhalif cephe olarak konumlanma sürecine paralel olarak medyada ve siyasiler arasında bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası atıfları yoğunlaştı. Özellikle AK Parti'nin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yirmi yılı aşkın süredir devam eden iktidarının sonlanacağına dair kamuoyunun belli bir bölümünde oluşan umut ve heyecan, Altılı Masa'da toplanmış partilerin farklı programları ve gündemleriyle de birleşince siyasi arena alışılageldiğin dışında tartışmalara sahne oldu. Söz konusu süreçte bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'na yönelik en somut atıf, Altılı Masa üyesi siyasi partiler tarafından ortaklaşa yayımlanan güçlendirilmiş parlamenter sistem deklarasyonunda yapıldı. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki tarihli bu açıklamada, ülkemizde hiçbir zaman gerçek anlamda çoğulcu demokrasiye geçiş de mümkün olmamıştır. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın nispeten kapsayıcılığının peşinde kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti, sonraki anayasalarında daha dar kalıplara girmiştir ifadeleri kullanıldı. iki bin yirmi bir yılı ise hem Türkiye'nin içinde bulunduğu siyasi iklim hem de bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın kabulünün yüzüncü yılı olması sebebiyle atıfların bolca yapıldığı bir yıl olarak kayıtlara geçti. Dönemin Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, birinci Meclis binasında yaptığı konuşmada yeni anayasanın bin dokuz yüz yirmi bir ruhuyla taçlanacağına dair inançlarının tam olduğunu söyledi.
Bu salonda tam yüz yıl önce bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası kabul edildi. Bugün bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın ruhuyla Yine Cumhuriyetimiz ikinci yüzyıla girerken yeni bir toplumsal sözleşmeyi yine Gazi Meclisimizin iradesiyle, milletimizin iradesiyle yeni anayasayla taçlanacağına olan inancımız tamdır. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası Türkiye'de yaşayan herkesin, her düşüncenin, her inancın, her anlayışın yansıdığı bir toplumsal sözleşme metnidir.
iki bin yirmi bir yılında yirmi bir Anayasası tartışmalarında yine Kürt siyasi hareketinin açıklamaları öne çıktı. H D P'den Mithat Sancar, Pervin Buldan ve Saruhan Oluç gibi etkili isimler grup konuşmalarında, siyasi partilerle görüşmelerinde, söyleşilerinde sık sık yirmi bir Anayasası'nı hatırlattı. Elbette H D P'li vekiller arasında en çok atıf yapanın eş başkan Mithat Sancar olması kendisinin hukukçu kimliği sebebiyle şaşırtıcı değil.
Güçlü parlamento, güçlü denetim sistemi ve güçlü yerel demokrasi öneriyoruz. Tam da bu temel ilkelerin yer aldığı e, ilk anayasa olan bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası bu konuda ilham kaynağı olarak değerlendirilebilir.
yirmi bir Anayasası Türkiye halklarının çoğulcu yapısını yansıtan bir anayasaydı. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası Türkiye siyasi tarihinin ve anayasa tarihinin otoriterliğe karşı demokrasiyi, tekçiliğe karşı çoğulculuğu, cinsiyetçiliğe karşı kadın özgürlüğünü ve, e, tekçiliğe karşı çokluğu savunan fikirlerin toplumsal sözleşmesinin dönemsel bir tarihiydi.
Kayyum uygulamalarını hatırlatan Sarıhan Oluç ise Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası arasında büyük bir çelişki olduğunu belirterek AK Parti'nin yirmi bir Anayasası'nı kendi anlayışına payanda edebileceğine dair endişeleri olduğunu söyledikten sonra ekliyordu.
bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası bir demokrasi sözü vermişti Türkiye toplumuna. Ve ne yazık ki bu demokrasi sözünden vazgeçildi. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ile birlikte ve sonradan ve sonrasında yaşananlarla birlikte Cumhuriyeti taçlandıracak demokrasi ile buluşulamadı.
İktidar cephesinden Bekir Bozdağ da yeni anayasa tartışmalarında yirmi bir Anayasası atıflarının yanlış anlaşıldığını ifade ediyordu.
Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası var. O zaman birinci Cumhuriyet dememiz lazım yirmi bire. yirmi dört Anayasası var. Sıfırdan yapılan anayasa var. İkinci Cumhuriyet mi oldu? altmış bir Anayasası var. Sıfırdan yapılan bir anayasa. O zaman üçüncü Cumhuriyet mi diyeceğiz? seksen iki Anayasası var. O da sıfırdan anayasa. E, dördüncü Cumhuriyet mi oldu diyeceğiz?
Yani yok öyle bir şey. Bir anayasa yapmak, yeni bir cumhuriyet kurmak değildir.
Aynı dönem C H P'nin eğitim politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yıldırım Kaya verdiği bir söyleşide, C H P olarak iktidara geldiklerinde Kürt sorununun çözümünde muhataplarının H D P olacağını ilk meclis ve bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası hatırlatması yaparak söylüyordu.
Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni oluşturduğunda Kürt milletvekilleri var mıydı? Vardı. Hangi kimlikleriyle gelmişlerdi oraya? Kürtleri temsilen gelmişlerdi. Cumhuriyetin kurucu unsurudur Kürtler. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı bugüne uyarladığınızda sorunu zaten çözüyorsunuz.
iki bin on yedi yılında katıldığı bir programda Anayasa Mahkemesi eski raportörü ve AK Parti eski milletvekili Profesör Doktor Osman Cansa bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın beka kaygısına karşı şimdiye kadar verilmiş en doğru cevap olduğunu belirtiyordu.
bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası hem beka kaygısı vardır ama aynı zamanda beka kaygısına doğru bir kararın verdiği tek anayasadır. bin dokuz yüz yirmi bir işte bu nedenle Türkiye Cumhuriyeti tarihinde doğru bir cevabın verildiği tek örnek.
bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası asıl ismiyle Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, Ankara'da toplanan birinci Meclis tarafından yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de kabul edilen yirmi üç madde ve bir ek maddeden oluşan kısa bir anayasa. Bu anayasayı kabul eden ve İstanbul hükümetinin değil, kendilerinin muhatap alınmasını isteyen meclisin ana amaçlarından biri bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'yla Osmanlı İmparatorluğu'nun fiilen sona ermesinin ardından işgale uğramış Anadolu'da yürütülen milli mücadeleye meşru yasal bir zemin kazandırmaktı. Buna paralel olarak Müslüman halkların meclisçe yürütülen milli mücadeleye katılımı amaçlanmıştı. Zira bin dokuz yüz on sekiz ile bin dokuz yüz yirmi arası otorite boşluğundaki Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde çok sayıda yerel kongre faaliyet gösteriyordu. Askeri birlikleri de olan bu kongreler üyelerini kendileri seçiyor, bir devletin alabileceği türden kararları yerelde kendileri alıyordu. Balıkesir'den Kars'a uzanır şekilde Anadolu'da ortaya çıkmış bu yerel kongreleri Wilson ilkeleriyle Bolşeviklerin etkisinden bağımsız düşünmek mümkün değil elbette. Öte yandan bazı yerel kongrelerin üyeleriyle kapanmış Osmanlı Meclisi üyelerinin de yer aldığı, özünde hilafeti ve saltanatı kurtarmak amacıyla toplanmış en üst kongre niteliğindeki birinci Meclis, Türk-Kürt iradesinin ortaklaştığı bir İslam Meclisi olarak da değerlendirilebilir.
Dolayısıyla bugün etnik ve mesleki çeşitlilikteki liberal, sosyalist, milliyetçi ve muhafazakar vekilleri sebebiyle çoğulculuğuna atıf yapılan ilk mecliste Müslüman olmayan vekillerle onların gündemleri yoktu. Yine ilk meclisteki ana gruplaşmada ileriki zamanlarda daha belirginleşecek şekilde muhafazakar saltanatçı vekillerle aydınlanmacı milliyetçi vekiller arasındaydı. Bu yönüyle ilk meclis Mustafa Kemal gibi etkili bir siyasetçiye dahi geri adım attırabilen muhalif kanadı güçlü bir yapıdaydı. Mevcudiyetini emperyalizme ve kapitalizme karşı konumlandırmış birinci meclisin Anadolu'yu işgal eden devletlerle mücadelesinde ittifak kurduğu ve etkileşim içinde olduğu ülkede Sovyet Rusya'ydı. Bazı tarihçiler bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın az sayıda madde ve esneklik barındırmasını bu anayasanın Osmanlı'nın son anayasası olan Kanuni Esasi'yi tamamlayıcı nitelikte olduğunu öne sürerek açıklarken, bazı tarihçiler de yirmi bir Anayasası'nın tek başına kurucu, Kanuni Esasi ile çelişmesi durumunda da üstünlüğünü koruyan bir anayasa olduğunu düşünüyor. İlk mecliste bazı vekillerin bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası hükümleriyle çelişmediğinde kanuni esasi hükümlerinin geçerli olmasını istediği fakat Mustafa Kemal'in bu vekillere sert tepki gösterdiği de biliniyor. O zaman Osmanlı İmparatorluğu'nun fiilen sona erdiği bin dokuz yüz on sekiz yılıyla Türkiye Devleti'nin yönetim şeklinin cumhuriyet olarak tarif edildiği bin dokuz yüz yirmi üç yılı arasında milli mücadeleyi yürüten birinci Meclis'in hazırladığı bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda hangi hususlar öne çıkıyordu? Günümüz Türkçesiyle sıralarsak, egemenliğin kayıtsız şartsız millette olduğu, yasama, yargı, yürütme yetkilerinin vilayet halklarının seçtiği vekillerin yer aldığı mecliste olduğu, meclis başkanının hükümetin de başkanı olduğu, seçimlerin iki yılda bir yapıldığı, Türkiye Devleti'nin vilayetlerden, kazalardan, nahiyelerden oluştuğu, vilayetlerin özerk olduğu, yani kültürel, sosyal yardım, eğitim, sağlık, ekonomi, ziraat, bayındırlık gibi iç işlerinde idarenin kendilerinde olduğu, İç dış siyasette adli, şerri, askeri işler ve uluslararası ekonomik ilişkilerde ise meclise bağlı olduğu ve meclise bağlı umumi müfettişlerin vilayetleri denetleme işlevine sahip olduğu öne çıkıyordu. Öte yandan yirmi bir Anayasası'nın yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte bazı maddelerinde değişiklik yapıldığında da şunlar dikkat çekiyordu. Devletin dini İslam'dır, resmi dili Türkçedir, rejimi de Cumhuriyettir. Peki bugünden bakıldığında bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda neler yoktu? Başkent yoktu, laiklik yoktu, etnik vurgu yoktu, kuvvetler ayrılığı, yargı organları, siyasi partiler ve dernekler yoktu. Yurttaşlık tarifiyle yurttaşın hak ve özgürlükleri, kadınların siyasi hakları, Atatürk devrimleri, üniter yapı ve ulus devlet yoktu.
Osmanlı'nın padişah fermanı askeri bürokratik anayasalarından sonra, Türkiye Cumhuriyeti'nin ise darbe anayasalarından önce devrimci bir hamleyle zorlu şartlarda yapılabilen bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası, milli mücadele dönemi Anadolu'sunda pek uygulanabilme imkanı bulamadı. Genç Cumhuriyet asıl kurucu anayasası olan bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ile birlikte merkeziyetçi bir ulus devlet olarak şekillendi. Zira bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nı kabul eden mecliste, birinci meclisteki gibi güçlü bir muhalif kanat mevcut değildi. Vekiller Mustafa Kemal'in süzgecinden geçmişti. Bu nedenle mecliste ağırlık artık aydınlanmacı, milliyetçi gruptaydı. Balkan Savaşları ve geri çekilmelerin ardından Anadolu'nun işgaline de tanık olmuş yeni kurucu elitler, Osmanlı İmparatorluğu'nun başına gelen felaketlerin yeni devletin başına gelmemesi için yeni değerler etrafında kenetlenecek bir ulus yaratmayı hedefliyordu. Bir başka değerlendirmeye göre ise Mustafa Kemal ve ekibi başından itibaren merkeziyetçi bir ulus devletten yanaydı. Sadece milli mücadelenin olağanüstü koşullarında etnik bakımdan Türk olmayan unsurları, özelde de Kürtleri seferber edebilmek için birinci Meclis ve bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'yla cisimleşmiş bir ittifaka ihtiyaç duyulmuştu. Maddeleri üzerine günlerce tartışılmış bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası, Osmanlı'nın bürokratik vesayetinden şikayetçi olan vekillerin de yer aldığı birinci Meclis'te halkçılık düşüncesiyle yerel örgütlenmelere dayanarak geliştirilmiş bir anayasaydı. Çerçeve anayasa olması nedeniyle genel ilkeleri ortaya koyup detaylara fazla inmeyerek bunu kanunlara bırakan, dolayısıyla da iç hukuku zamanın değişen şartlarına açık bırakan bir yapıdaydı. Bitmeyen yeni anayasa tartışmaları da devletin kuruluşunda nirengi noktası olarak sıkça anılan bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası işte böyle tartışmalı bir tarihsel arka plana sahip.